Simpra Inventory raporlar, reçete raporları. Reçete raporlarına erişmek için raporlar modülündeki Cost Control bölümünden reçeteler butonuna tıklanır. Reçeteler raporu oluşturulmuş olan reçetelerin maliyet ve içeriklerini gösteren rapordur. Raporumuzdaki parametreler maliyet hesaplama, reçetelerin hangi ambarın ortalama fiyatına göre hesaplanacağı ya da son alım fiyatına göre hesaplanacağı konusundaki yapacağımız tercihin bulunduğu alandır. İstenirse reçete adı burada seçilebilir. Örneğin dondurma reçeteleri gibi don ile başlayan reçeteler kullanılabilir. Her sayfaya bir reçete gelecek şekilde Page by Recipe işaretlendiğinde de her sayfaya bir reçete içeriği gelecek şekilde raporumuz görüntülenecektir. Şimdi hiçbir seçim yapmadan son alım fiyatına göre raporumu çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi reçetemin adı cheesecake limon, içeriği, sıra numarası, reçetenin içinde stok malı mı yoksa reçete mi olduğunu belirtilen, belirten bir alanımız mevcut. Görüldüğü gibi bazı reçetelerde stok mallarımızın yani reçete kalemlerinin yanında R var. Bu bir başka bir reçetenin bu reçete içerisinde kullanıldığını gösteriyor. Yine net miktarları, birimleri, varsa fire oranları, yine varsa ikinci fireler ve brüt miktarlar karşımıza gelmekte. Yine temel birim bazında son alım fiyatı üzerinden maliyetlendirilmiş şekliyle maliyetlerimiz karşımıza geliyor. Girilmiş bir satış fiyatı varsa o satış fiyatının net tutarı ve bu üründen satıldığı zaman elde edilecek kar alanları da reçete tablomuzda, reçete raporumuzda karşımıza gelmekte. Yine diğer raporlarımızda olduğu gibi reçetemizi P D F'e yazdırabilir ya da ön izleme kullanarak ya da ön izleme kullanmadan yazıcıya yollayabilir. Belirtilen dosya türlerinden seçilip kaydetme işlemi yapılabilir veya istenilen dosya türünden biri seçilerek karşı taraftaki başka bir mail adresine mail atılabilir.